Evet, diğer deneyimize devam ediyoruz. Şimdi buradaki araştırmamızın amacı sıvının cinsi değişirse acaba yapılan basınç değişir mi? Onu göstereceğiz. Şimdi burada şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Yine biz şişelere delikler açtık. Bu deliklerimiz tek bir tane. Ve o bir tanesinden bir kolonya, bir de su boşaltacağım. Biliyorsunuz kolonya içinde etil alkol var. Ve etil alkol sudan daha az yoğun olan bir sıvıdır. Ve oluşan basıncın değiştiğini göreceksiniz. Şimdi önce kolonyamızı bir e, boşaltalım. Şöyle şunu şuraya tekrar alayım. Şöyle yapacağız. Kolonyayı şöyle boşaltıyoruz. Ve yaptığı basıncı görüyorsunuz ne kadar az. Neden? İçinde alkol olduğu için. Aynı deneyi, aynı deneyi su için yapalım. Su için yapalım. Deliklerimiz şu taraftaydı. İyice görün. Bakın, suyun yapmış olduğu basınçla suyun yapmış olduğu basınçla basınçla alkolün yapmış olduğu basınç aynı değil. Bunun gittiği mesafe ile bunun gittiği mesafe eşit olmadığını görüyoruz. Dolayısıyla buradaki amacımız da alkolden dolayı, alkolden dolayı e, yoğunluğun azaldığını, yoğunluk azalırsa da yapılan basıncın azaldığını size göstermiş olduk. Ama dikkat etmemiz gereken şey yine şuydu. Şişemizin, şişemizin tek bir deliği var. Bunun da tek bir deliği var. Aynı hizada ama neyi farklı yaptık? Bu sefer sıvıları farklı yaptık. Bunun içerisinde e, şey var, kolonya var. Yani içinde eşittir etil alkol var. Diğer malzememiz neydi? Suydu. Su ile etil alkol arasındaki basınç farkını böylece size göstermiş olduk. Bir dahaki deneye kadar hoşça kalın.